Alo? Kim dedin? Tamam. Gelsin Mehmet. Ne diye geldik acaba şimdi bu? Açma. Cem kapıda.
Onun burada ne işi var?
Sakin ol. Tamam, anlarız şimdi ne olduğunu.
Kerim Bey, bakın sakın ona burada olduğumu söylemeyin lütfen.
Tamam tamam. Hadi sen şimdi yukarı çık. Hadi.
Allah Allah. Ne zannediyordun? Biz onların eski şoförlerinin ailesiyiz. Tabii ki evdeki temizlik işlerine biz yardım edeceğiz.
Sen temizlikçi olarak çalışmayı kabul edebilirsin. Ben asla etmiyorum.
Allah Allah! Saraydan geldin tabii değil mi? Şuraya bak be. Daha düne kadar kafede çalışıyordun. Kızım kafanı kullansana ya. Gül gibi geçineceğiz şurada, maaş alacağız, para biriktireceğiz. Hiçbir masrafımız olmayacak.
Ya lanet olsun ya. Lanet olsun. Ben de bu odada yaşamaya başlayınca ailenin diğer fertleri gibi olacağız zannettim. Aşağılık kadın.
Nesrin kurban olayım sesine kız. Bak, hareketlerine dikkat et. Zaten şu eve geldiğimiz günden beri senin yüzünden başımıza gelmeyen hiçbir şey kalmadı ya.
Aa, şimdi de ben mi suçlu oldum?
Allah aşkına yavaş konuş ya.
Bana bak. Ben senin gibi zavallı bir güçsüz değilim. Sen hayatının sonuna kadar hizmetçi olmaya devam edebilirsin. Ben asla etmeyeceğim.
Sizi burada rahatsız etmek istemezdim ama şirkette yoktunuz.
Merhaba.
Merhaba Beren Hanım.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet. Ee, sen şehir dışındayken Hikmet amcanın yerine Cem çalışmıştı.
Orada tanışmıştık. Ee, mezarlıkta konuşma fırsatımız olmadı. Başın sağ olsun Cem.
Sağ olun Beren Hanım, sağ olun.
Hikmet amca çok iyi yürekli, çok tatlı bir insandı.
Öyleydi. Sağ olun.
Baba bana evde kal dedin ama kimsenin bana ihtiyacı yok. Bu yüzden şirkete gidip oda bakmak istiyorum kendime.
Tamam kızım. Biz de çalışma odasına geçelim. Geç.
İnşallah Kerim Bey burada olduğumuzu söylemez.
Yok yok söylemez. Söyleyecek olsa benim kapıyı açmamı engellemezdi.
Acaba nereden öğrendi bu bizim yerimizi Nesrin?
Bilmiyorum ki.
Ay Zeynep söylemiş olmasın?
Saçmalama anne, kız da nerede olduğumuzu bilmiyor ki.
Ay iyi ki kapıyı sen açmadın Nesrin.
İyi ki. Ne biçim rezil ederdi beni pis herif. Hele ki senin evden para çalıp kaçtığını söylese tam rezil olurduk yani.
Ne gülüyorsun be?
Sen onca feryat figan et. Bana o para kocamdan kaldı diye. Ondan sonra üvey oğlun gelsin paranın çalıntı olduğunu söylesin. Vallahi Kerim Bey'in gözünde harika bir itibarımız olurdu.
Kusura bakma küçük hanım. Ben hayatımda ilk defa o kadar büyük parayı bir arada gördüm. Ayrıca da para çok önemlidir. Parasız hiçbir şey olmaz bu hayatta. O yüzden de bırakamazdım o parayı.
Anne tamam ya, sadece sana takılıyordum.
Takılmanın sırası değil. Belki de Cem aşağıda şimdi her şeyi Kerim Bey'e anlatıyordur.
Belki de seni anlatıyordur anne.
Neyimi anlatacakmış benim?
Zamanında Cem'i dövüp dövüp sokağa attığını, babam onu okula göndermesin diye yaptığım bütün fesatlıkları ona söylüyordur. Aa, ama merak etme anne. Kerim Bey ona hayatta inanmaz.
Ben buraya gelmek asla istemezdim.
Biliyorum. Niye geldin o zaman? Yine cenazede olduğu gibi bana hakaret etmek, babanın ölümünden beni suçlamak için mi?
Siz benim yerimde olsaydınız ne düşünürdünüz?
Bu kapıdan içeri girmektense ölmeyi tercih ederdim. Ama o kadar cesaretim yok.
Madem o kadar rahatsızsın, ne istiyorsan bir an evvel söyle, rahatla. Mesele para mı?
Babam öldüğünden bu yana her şey ters gidiyor. Bankaya borcumuz vardı. Bir de mahalleden bir adamdan borç para almıştık. Şimdi adam her gün...
Tamam. Sorun değil, hallederiz.
Yani bankaya olan borcu ben yavaş yavaş ödeyebilirim. Ama işte bu diğer borç o çok yüklü.
Bana açıklama yapmana gerek yok. Ne kadar olduğunu söyle, yeterli.
Yüz, yüz bin
Yüz bin. Babanın borcu bu kadar mıydı?
bu kız kardeşimden dolayı aldığı para. Biz işte yani işte.
Yalnız şunu bil. Bu sana ilk ve son para verişim. Bir daha seni asla görmek istemiyorum. Evime de sakın gelme. Babasının ölümünü paraya çevirmekte gecikmedi.
Hı?
Mutfak bitti mi İpek?
Bitti Meryem teyze. Bulaşıkları da yerleştirdim.
Tamam.
Anne, anne gel gel Cem gidiyor. Dur ben de gidiyorum. Nereye gidiyorsun be? Kerim Bey'le konuşmam lazım.
Selda yok mu Meryem?
Bilmiyorum Kerim Bey. Çıkacağına dair bir şey söylemedi bana.
Tamam. Ben çıkıyorum, gelince ona söylersin.
Tamam, tamam Kerim Bey. Kerim Bey, hazır yemek varken yer miydiniz?
Yok hayır, ben şirkette bir şeyler atıştırırım. Teşekkür ederim.
Kerim Bey, çıkıyor musunuz?
Evet.
Şey, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Yalnız konuşabilir miyiz?
Çıkıyorum, arabaya kadar yürürken konuşalım istersen.
Şey, gitmiş midir?
Meryem, bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Tabii Kerim Bey. İpek, hadi işine sonra devam et.
Neden gelmiş?
Önemli bir şey değil, biraz konuştuk.
Ne konuştunuz peki?
Bu Cem'le ikimizin arasında Nesrin. Ama annene söyleyebilirsin, artık huzursuz olması için bir neden yok. Cem'in bir daha buraya geleceğini sanmıyorum.
Sizden para istedi değil mi?
Bu konuda konuşmak istemiyorum Nesrin. Benim artık şirkete gitmem lazım.
Kerim Bey, başınıza bela olduğumuzu düşünüyorsunuz değil mi?
Hiç öyle düşünmedim doğrusu. Nesrin, babanın bende hatırı büyük. Onun eşiyle kızına sahip çıkmak benim sadece vefa borcumu ödemem demek. Siz bana asla yük olmuyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.